Arkadaşlar merhaba. Sabahtan beri tavukları sayıyorum sayıyorum, bir tane civciv eksik. Freya da durmadan geliyor bana havlıyor, şey yapıyor. Anlamadım başta da. Civcivlerden bir tanesi arkaya sıkışmış. Meğer hayvan ondan geliyormuş bana şey yapmaya. Bağırıyormuş gel gel diye. Sensi burada. Cine çık oradan. Göster kızım nerede? Hadi yürü. Gel. Hadi göster. Bekle. Bıraksa gösterecek. Nerede? Nerede? Freya gel. Gel. Gel göster. Gel göster. Freya gel. Nerede? Orada mı? Tamam. Tamam bak. Hayvan da orada bağırınca kaçıyor. Sakın bir şey yapmıyorsun bak. Dur, nasıl sıkıştın ya? Kanatlarını çıkarmış. Bu kanatlarının altına girmiş. Bu da benim en sevdiğim tavuk, civciv. Biz büyüttük bunları da. Hiç uğraşmayayım, keseyim ben direkt bunu. Yalanıyor ya. Yalanıyor ya. Yiyeceğim mi? Şşt. Bana bak. Seni döverim ha. Bak nasıl yalanıyor. Kızarmış piliç olarak görüyor. Aferin benim kızıma. Ya gelmiş kapıyı çalıyor, bağırıyor. Beni ısırıyor. Anlamadım. 2-3 defa bir şeyler attım onlara. Aferin benim kızım. Aferin. Bir şey yapma, tamam mı? Aferin. Hadi çık, tamam. Şşş. Yersen seni döverim. Şşş. Bekle. Bekle, çıkartamıyoruz hayvanı. Dur.
Freya döv onu. Gelirse döv onu. Tut ensesini. Dur kızım dur. Kafaya nasıl sokuyoruz onu? Aferin benim kızıma. Arkadan çekiyor Freya. Tut çek şunu, tut Freya. Bir şey yapmıyor aslında da. Orada kal. Gelme. Otur orada izle. Korkuyor ya. Allah Allah. Yavaş. Gerizekalılar ya. Bir tane civcivimiz zaten kendi kendini boğarak öldürdü. Böyle takıldı bir yere. En sevdiğimiz civciv. Üzülmüştük bayağı. Bunun da ben sesini odadan duydum. Bik bik yaptı da. Anlamadım yani. Yem atınca göremeyince bu da durmadan çekti çekti getirdi beni buraya. Aferin benim kızıma. Akşam sana ödül var. Cine. Yürü hadi. Bak, annesi dövüyordu onu bak. Siyah tavuk onun annesi. Kim bilir kaç saattir orada. Hadi yürü. Yürü. Kafayı çaktı salak. Gel buraya. Cine. Bir şey oldu mu? Kapıyı açık unuttuk. Dışarı çıkma. Dışarı çıkma, gel buraya. Gel buraya. Şşt. Yürü içeri.
Şu civcive bir daha bakalım da. Bir yerine bir şey oldu mu? Aferin benim kızıma ya. Havlıyor, cama vuruyor. Kıyafetinden tutuyor, çekiyor beni. Şu karga da onun kardeşi. Yani oradan bakıyor. İyi bari. Bunlarda da son durum böyle. Kavga ediyorlar. Bak. Daha alışmadılar. Yem attığım zaman Merdo hepsini kovalıyor. Dövüyor. Tijo'ya yediriyor yemleri. Yesin diye. Mızdık kendi eşlerine yediriyor. Şu beyaz da şu kırmızı kendi eşi. Diğerlerini kovalıyor. Bunlar zaten akıllı, bunlar kafasına göre. Bu da hepsini dövüyor reis. Yavrularına yediriyor. Burada ortam fena. Durun atayım size biraz. O sarı açtır ya. Biraz yem atayım. Hep aç. Cici. Çok acıkmış bak sarı. Kaç saattir oradaysa. Bak. Hı. Mızdık ilk geldiğinde ördeklere çok kötü saldırdı. İkisini de yoldu. Kavgacı o biraz. Kızıştım, ben onu ayırdım. Bir de vurdum biraz, ittirdim. Şimdi hiç vurmuyor. Kaçıyor. İşte karışmamak lazım aslında bak. Şunlar çok akıllı ya. Herkes de onları kovalıyor. Civcivler bile bunları kovalıyor. <laughs> Bunların bir kardeşi tavuk olan bembeyazdı, siyah çizgileri vardı. O çok güzeldi. Öldü. Bir tane daha vardı bunlardan, öldü. Bir tane daha vardı. Karışık, o paçalıydı. Kırma. O da öldü. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Video çekmeyecektim ben bugün de. İşlerim vardı. Bu sıkışmış tavuk için çektim. Bir de bunun akıllılığını çektim. Şşş, kavga yok. Görüşürüz.